on altı Haziran iki bin yirmi dört Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları. Size bakarken sevgisini gülüşüyle belli eden birisi var. Sevgili Boğa burçları. Sizin kendisine sunduğunuz içten ve doğal sevginin kıymetini bilemeyen birisi var ve şu an çok pişman. Sevgili İkizler burçları. İçiniz hep kan ağlasa da dışarıya yansıtmamaya çalışıyorsunuz. Sevgili Yengeç burçları. Yeni dönemde ilişkileriniz daha duygusal olacak. Sevgili Aslan burçları. Hiç tahmin etmediğiniz kişiler size bazı konularda destek olacak. Sevgili Başak burçları. Bu günlerde çevrenizdeki birisi eğer korkularını aşabilirse size bir teklifte bulunacak. Sevgili Terazi burçları. Şu an olmayan bir şeyin ileride daha iyisinin olacağını göreceksiniz. Sevgili Akrep burçları. Hayatınızda sorun çıkaran detayları bulup yok edeceksiniz. Sevgili Yay burçları. Size duyduğu güveni başkalarına duymayan birisi var. Sevgili Oğlak burçları. Burcu ya da yükseleni ikizler olan birisi ile bu dönemde çok iyi anlaşacaksınız. Sevgili Kova burçları. Aslan burcundan birisi ile birlikte heyecan dolu dakikalar yaşayacaksınız. Sevgili Balık burçları. Sizi tanıdıkça sizi daha çok merak eden bir hayranınız var. Günün sözü. Seni mutlu eden, mutsuz da edebilir, her şeyi onun eline bırakma. Koç burcu yorumu açıklaması. Size bakarken sevgisini gülüşüyle belli eden birisi var. Size karşı duygularını gülüşüyle ifade eden bir kişiden bahsediyorsunuz. Bu kişi sizinle ilgili sevgisini, ilgisini veya beğenisini gülümseyerek belli ediyor. Bu durum sizinle arasındaki bağı güçlendirebilir. Karşılıklı iletişimde bulunun ve bu duygusal bağı beslemeye devam edin. Boğa burcu yorumu açıklaması. Sizin kendisine sunduğunuz içten ve doğal sevginin kıymetini bilmeyen birisi var ve şu an çok pişman. Bu kişi, sizinle olan ilişkisinde veya yakın bağında sizin sunduğunuz sevgi ve ilgiyi yeterince takdir etmediği için pişmanlık duyuyor olabilir. Sizin değerinizi ve sevginizi daha iyi anlamaya başlamış olabilir. Bu durumu fark ettiğinizde, iletişimi açık tutmak ve karşılıklı olarak duygularınızı ifade etmek önemlidir. Ancak, bu kişiye tekrar güvenmek veya ilişkiyi yeniden başlatmak konusunda dikkatli olmanız da önemlidir.
İkizler Burcu yorumu açıklaması. İçiniz hep kan ağlasa da dışarıya yansıtmamaya çalışıyorsunuz. İçsel olarak zor zamanlar yaşamanıza rağmen, duygusal zorluklarınızı başkalarına yansıtmamaya özen gösteriyorsunuz. İçsel gücünüzü ve olgunluğunuzu gösterir. Ancak unutmayın ki duygularınızı paylaşmak ve destek aramak da önemlidir. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Yeni dönemde ilişkileriniz daha duygusal olacak. Yakın bir gelecekte ilişkileriniz daha duygusal bir boyut kazanacak. Sevginizin derinleşmesi, duygusal bağınızın güçlenmesi ve birbirinize daha fazla hissettiklerinizi açıklamanız söz konusu olacak. İlişkinizin daha romantik ve duygusal bir hale gelmesine işaret ediyor. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Hiç tahmin etmediğiniz kişiler size bazı konularda destek olacak. Hayatınızda beklenmedik kişiler, sizi desteklemek ve yanınızda olmak için ortaya çıkacak. Bu insanlar, sizin için değerli olan konularda size yardım edecek, size moral verecek ve gerektiğinde omuz verecekler. Bu destek, sizi motive edecek ve hedeflerinize ulaşmanızda size büyük bir güç sağlayacak. Bu kişilerin yardımını kabul etmek ve takdir etmek, sizi ileriye taşıyacak. Başak Burcu yorumu açıklaması. Bu günlerde çevrenizde bulunan birisi, eğer korkularını aşabilirse size bir teklifte bulunmak istiyor. Bu kişi, size karşı duygusal bir ilgi ve yakınlaşma hissediyor ancak içinde bulunduğu çekinceler nedeniyle adım atmaktan çekiniyor olabilir. Eğer bu kişi size teklifte bulunursa, karşılıklı olarak anlayış ve sabır göstermek, duygusal bağınızı güçlendirmek ve karşılıklı olarak hislerinizi ifade etmek önemlidir. Terazi Burcu yorumu açıklaması. Aşk hayatınızda eksik olduğunu düşündüğünüz bir şeyin ileride daha iyi bir şekilde karşılanacağını görmek, geleceğe dair umut verici bir düşünce olabilir. İlişkilerde zaman zaman eksiklikler veya ihtiyaçlar olabilir ve bu, insanların büyümesi ve daha tatmin edici ilişkiler kurması için bir fırsat sunar. Gelecekte daha iyisi olacaksa, bu, aşk hayatınızda olumlu değişikliklerin mümkün olduğunu gösterir. Yeni ilişkiler, daha derin bağlar veya daha tatmin edici deneyimler, aşk hayatınızı zenginleştirebilir. Unutmayın ki her deneyim, öğrenme ve büyüme fırsatıdır. Gelecekteki ilişkilerinizde, aşk hayatınızda istediğiniz şeyleri bulma konusunda daha iyi donanmış olabilirsiniz.
Akrep Burcu yorumu açıklaması. Hayatınızda sorun çıkaran detayları keşfedip onları ortadan kaldırarak daha huzurlu bir yaşam sürdüreceksiniz. Sorunları tespit etmek, bunları çözmek ve negatif etkileri azaltmak için gerekli adımları atacaksınız. O aşk hayatınızda da olumlu bir etki yaratacak ve ilişkinizin daha sağlam temeller üzerine oturmasına yardımcı olacaktır. Yay burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede sizinle olan ilişkisindeki güvenin ne kadar önemli olduğu vurgulanıyor. Bu kişi, sizinle olan ilişkisinde size güvenmekten ve sizi başkalarına tercih etmekten mutlu görünüyor. Sizinle olan bağlantısı, onun için güvenilirlik ve duygusal destek kaynağı gibi görünüyor. Bu güven duygusu, ilişkinizin temel bir taşıyıcısı olabilir ve sizin aranızdaki bağı daha da güçlendirebilir. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. Bu dönemde, burcu ya da yükseleni ikizler olan birisiyle çok iyi anlaşabilirsiniz. Bu kişiyle benzer ilgi alanlarına sahip olabilir, birbirinizi anlayabilir ve uyumlu bir ilişki kurabilirsiniz. İletişimde kolaylıkla anlaşabilir ve birlikte keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Kova Burcu yorumu açıklaması. Aslan burcundan birisi ile birlikte heyecan dolu dakikalar yaşayacaksınız. Bu burçtan birisiyle olan ilişkinizde heyecan ve tutku dolu anlar yaşamanız muhtemeldir. İkiniz arasında enerji ve uyum olduğunda, romantik anlar ve etkileyici deneyimler yaşama potansiyeli vardır. Bu durumu fark ettiğinizde, bu ilişkiyi daha da ilerletmek ve keyifli anlar yaşamak için çaba sarf edin. Balık burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, sizi tanımaya başlayan bir kişinin sizi daha fazla merak ettiği ifade ediliyor. Bu kişi, sizinle ilgileniyor ve sizi daha yakından tanımak istiyor gibi görünüyor. Bu tür ilgi, yeni arkadaşlıklar veya ilişkiler geliştirmenin bir işareti olabilir. Eğer siz de bu kişiyle ilgileniyorsanız, iletişim kurmak ve daha fazla tanımak için fırsatlar yaratmanız olumlu bir adım olabilir. on altı Haziran iki bin yirmi dört Günlük Astroloji Yorumları. Koç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Koç burçları, enerjisi çok güçlü bir gün sizleri karşılamakta. İş hayatınızda yeteneklerinizi cesurca ortaya koymalı ve bilmelisiniz ki siz bunu yaptıkça başarı yolunuzda yeni kapılar ardı ardına açılmaya devam edecek. Sezgileriniz çok kuvvetli ve onları izlemekten çekinmeyin. Gün içinde kendinizi daha da geliştirecek yeni girişimlere açık olmalı, bu şansı çok iyi değerlendirmelisiniz. Özel yaşamınızda ise ruhunuzda dışarıya yansıyan müthiş enerjiniz aşk hayatınızı hareketlendirecek.
Boğa Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Boğa burçları, düşündüğünüz olayları çevrenizde paylaşmaktan zevk alacağınız bir gün. İletişim konusunda oldukça başarılı bir grafik çiziyorsunuz. Tercihlerinizi doğru yapmaya özen göstermelisiniz. Bilmediğiniz riskli işlere kalkışmayınız. Güvenmediğiniz kişilere paranızı teslim etmeyiniz. Kendinizi gereğinden fazla zorlamayınız. İlişkisi olmayanlar, hoşlandığınız kişinin bazı kişisel zevklerini öğreneceksiniz, kendinizi bu konularda geliştirmeye bakın. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, kendinizi yenilemek istiyorsunuz veya şimdiye kadar yaptığınızın dışında bambaşka konular ve ortamlar size çekici geliyor fakat sorumluluklarınız yüzünden isteklerinizi gerçekleştirmeniz pek kolay olmayabilir. Ancak bugün duygularınız yükseliyor ve hiçbir şey yapamasanız bile saçlarınızı kestirebilirsiniz veya alışveriş yapabilirsiniz. O arada bütçenizi aşan harcamalar yapmaktan kaçınmalısınız. Eğlenceli ortamlar keyfinizi yerine getirecek. O arada kaçamak aşklar sizi heyecanlandırabilir. Sportif faaliyetler ve çevre gezileri sizi rahatlatacak. Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, her girdiğiniz ortamda iltifatlar alabilir, insanların hayranlığını kazanacak ve moral depolayacaksınız. Bugün işinizle ilgili konularda keyifli fikir paylaşımları ile çalışma arkadaşlarınızla ortak kararlar alarak hepinizin kazançlı ve başarılı olacağınız bir işin startını verebilirsiniz. Özel yaşamınızda ise hukuksal konularda şanslı bir gündesiniz. Umudunuzu kaybetmek üzere olduğunuz bir davanızla ilgili lehinize gelişmelerle sevinebilirsiniz. Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, Uranüs'ün uydusu Titania bugün özel yaşamınızda konular üzerinde bir hayli düşünceli olup kararlar alacağınıza işaret etmekte. Beraber olduğunuz insana duyduğunuz sevgi ve güveni sorgulayacağınız sezgilerinizin sesine kulak vererek hareket edeceğiniz bir gündesiniz. Emin olun sezgileriniz sizi yaşadığınız ikilemden kurtarabilecek kadar kuvvetlidir. İş hayatınızda ise bir takım engeller yaşansa da kıvrak zekanız ve haklarınıza sahip çıkar tarzda yaklaşımlarınızla hepsinin üstesinden geleceksiniz. Maddi konularda şanslı bir gündesiniz.
Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, sağlığınızla ilgili konularda duyarlı olmanız, herhangi bir rahatsızlık hissettiğiniz anda dikkate alarak uzman bir doktora başvurmanız olası bir problemin önüne geçmenize neden olacaktır. Ortaklaşa iş yapanlar ise emeklerinin karşılığını almaya başlayacak. Kanuni konularda olumlu gelişmelerle hakkınız olanı alacak, zorlukların üstesinden başarı ile gelecek, dostu düşmanı ayırt edebilmiş olmanın güzelliklerini deneyimleyeceksiniz. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi Burçları, İş hayatınızda başarı çıtanızın hızla yükseldiği pırıl pırıl bir dönemdesiniz. Yeteneklerinizi doğru zamanda doğru yerde bulunmanın şansı ile ortaya koyabilmenin şansını yakalayarak kariyerinize yeni bir yön verebileceksiniz. Maddi manevi şanslı günlerdesiniz. Bu günlerde iletişime önem verin, dostlarınızdan gelecek destek sizleri daha da güçlü bir konuma taşıyacak. Yenilikçi devrimlere hazır olun. Özel yaşamınızda ise eş ya da sevgilinizin tartışma anında söylediği sözlere pişman olduğunu bilmelisiniz. Zihninizde farklı düşünceler oluşmasına, sevginizin kelimelerin esiri olmasına izin vermeyin. Sevgi emek, sevgi sabır, sevgi anlayış demektir. Sevginizden ikiniz adına da eminseniz. Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, özel hayatınızda mutluluğu yakalamak ve sahip çıkmak adına, sizleri daha fazla mücadele etmeniz konusunda cesaretli ve duyarlı olacaksınız. Bugün içinde, ilişkinizle ilgili alacağınız kararlarda aceleci davranmayın. Gerçek mutluluğu ve huzuru yakalamanız için, öncelikle sorumluluklarınızı gözden geçirmeli, kendinize öz eleştiride bulunmalısınız. İş hayatınızda beklenmedik fırsatlar kapınızı çalacak, ani kararlar vermeden, iyice araştırarak, temkinli davranışlar sergileyerek işe koyulmalısınız. Yay Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yay Burçları, bugün yüreğinizde gelen sese kulak vermeli, iş ve özel yaşamınızdaki sorunların üzerine çözümler üretmelisiniz. Emin olun, bunu düşündüğünüz anda başararak krizleri ortadan kaldıracaksınız. Eş ya da sevgilinizin sürekli takındığı, ben, benim isteklerim tarzı davranışlarının sizi nasıl kırıp yalnızlığa ittiğini ifade edin ve ilişkilerin karşılıklı özveri ve sevgi ile beslendiğinin farkına varmasını sağlayın.
Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, bugün iletişim halinde olacağınız insanlarla karşılıklı fikir alışverişleri yapabilir, önemli bilgiler öğrenebilirsiniz. Yapmayı düşündüğünüz fakat sürekli ertelediğiniz bir eğitim programı ya da sahip olduğunuz ortaya koymakta kararsız kaldığınız bir yeteneğinizi geliştirebileceğiniz kurslara katılmak için son derece uygun bir süreçtesiniz. Özel yaşamınızda duygusal davranarak birlikte olduğunuz insanın her söylediğinden farklı bir mana çıkararak durduk yerde alınganlıklar sergileyebilirsiniz. Kova Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Kova Burçları, bugün yeni bilgiler öğrenip hemen uygulamak için harekete geçmek isteyebilirsiniz. Yaratıcılığınızın üst seviyelerde olduğu bir gündesiniz. Yepyeni ve ilginç konularla ilgilenmek istiyorsunuz ancak devam eden işleriniz ve üzerinize aldığınız yeni sorumluluklar buna engel oluyor. Kalbi boş olanlar, bu dönemde yeni tanışacağınız bir insan ile eski acılarınızı unutturacak bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Balık Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Balık Burçları, bugün kendinizi daha iyi ve güçlü hissedeceksiniz. Yaşam enerjiniz yükseliyor ve hayal gücünüz uyanıyor. Hayallerinizi gerçekleştirmek için kuvvetli arzular duyabilirsiniz ve çeşitli araştırmalar yapabilirsiniz. Ayrıca hayal gücünüzü uyandıracak filmler izleyebilir, dolaştığınız yerler ile ilgili hayaller kurabilirsiniz. Sevdiğiniz ile birlikte çevre gezilerine çıkabilir, hareketli ve eğlenceli ortamlarda bulunmaktan keyif alabilirsiniz. Değişime zorlayan olaylar karşısında direnç göstermek yerine yeni stratejiler yapabilirsiniz. O arada radikal değişiklikler yapmanız mümkün. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.